Merhaba arkadaşlar. Ee, şuna karar verdim. Daha e, benim gibi tiroid hastası olan, tiroid hastasının tiroid kanseri olup ameliyat olan, sonrasında atom tedavisi gören arkadaşlara bilgilerimi tazeleyken bilgilerimi aktarmak istiyorum. Ee, benim ilk tiroidin e, kanser olduğumu ya da tiroidim olduğunu nasıl anladım? Ee, çok yoruluyordum. Ama tabii yeni bir çocuk, yani yeni doğurmuştum ve doğurduğum için buna yoruyordum. Aslında tam öyle olmadı hani anlamam. Daha çok e, böyle hani video çekerken, selfie çekerken burada bir kütle vardı. E, bu kütleyi öncelikle bir beze gibi düşündüm. Sonra kilo verdiğim zaman o kütlenin daha büyük olduğunu fark ettim. Sonra bu, bu kütleyle ilgili e, beni arkadaşlarım, İstanbul'da olan arkadaşlar için söylüyorum. Beni arkadaşlarım Bezmi Alem'e yönlendirdi. Oradaki kulak burun boğaz hocaların çok iyi olduğunu söylediler. Ben de e, tabii ki bu işlerde inanılmaz yabancıyım ve çok da bildiğim bir şey değil. E, tamam dedim ve Bezmi Alem'deki hocalara yönlendirdim. Doçent doktor bir hoca vardı. S G K'lı olsanız da onlara bir tutar veriyorsunuz. Yani hani e, doçent doktorlara ücret veriyorsunuz. Bunu da bilin. E, o zamanki tutarla şu an eminim ki her gün Türkiye'deki ekonomi değiştiği için bu tutarlar değişmiş olacaktır. E, hoca benim oraya işte ultrason tuttu. Ultrason tuttuğu zaman şey dedi. Git dedi işte ultrason şeyi al. Sonucu al. Sonuçları aldım, hocaya götürdüm. Hoca dedi ki e, Güngör, ben bunun içerisinde böyle mikrohelozyonlar görüyorum. Bu mikrohelozyonlar hoşuma gitmedi. E, senden ricam patolojiye gidip oradan bir e, numune al ve patoloji sonucunu bana getir dedim. Tamam hocam dedim ben de. Sonrasında patoloji için e, sıra aldım. E, onu da Çamsakura Hastanesi'nde yaptırdım. İşte çünkü benim Çamsakura Hastanesi'ne gittim günüm geldiği zaman. E, şöyle uyuşturmadan yapıyorlar. E, narkoz falan hiçbir şey yok. Hoca oraya iğneyi pat diye basıyor, tak diye sıvınızı alıyor. E, sonrasında bir üç gün dört gün sonra da size sonuç çıkıyor ama bu sonucu e, o Çamsakura'da bulunan e, hocalar tarafından ya da oradaki asistanlar tarafından size bu bilgiler veriliyor. Ben de oraya gittiğim zaman eşimle gitmiştim. Ee, bana sonucu açıklarken bir tane pratisyen hekim vardı. Ee, kız böyle patanak söyledi, hani siz kansersiniz falan demişti. Ben böyle bayılacak gibi oldum. Yani hayatımda böyle bir şey düşünmüyorum. Ağlıyorum hüngür hüngür vesaire. Sonrasında e, araştırdık. E, uzman kişileri bulduk. Orçun Hoca vardı. E, bu tarafta Medikal Hastanesi, hiç unutmuyorum. Orçun Hoca'ya gittik. İnanılmaz beni teskin etti Orçun Hoca. Ve şey dedi, yani Güngör o kadar korkabileceğim bir şey değil. İnsanların başına böyle bir şeyler geliyor. Eğer kanser olacaksan da en iyi kanser bu. Hani bunu e, şey ameliyatla alınıyor ve gidiyor demişti bana hoca. Ben de tamam dedim hocam, haklısınız. Yani bir orada teskin olduk, biraz daha rahatladım vesaire. Ama bunu dedi alabiliyoruz, sıkıntı yok. Peki hocam dedik. O zamanlar tutarlarla işte hastane tutarları vesaire bir tutar çıkardı bir meblağ.
Ee, ama şöyle bir rizikosu var şimdi. O da bize dedi ki işte Güngör, senin bu şimdi burada tabii ki tiroidden dolayı bir kanser oluştuğu için lenf bezlerini sürüyor. E, bu lenf bezleri ona savaş açıyor. Bu yüzden buradaki e, tiroidinizin bu kötü huyuna karşı lenf bezlerinin çok türüdüğü için e, size hoca şöyle bir şey söylüyor. İşte Güngör, e, ben cerrahi operasyoncuyum. Yani cerrah olduğum için diyor e, ben sadece diyor tiroidini alır çıkarım. Buraya sıçrayan lenfler olursa ben bunu yapamam. Yani bu karışamam buna. Bunun için bir tane daha doktorun girmesi gerekiyor. Ya da seni bu konuda uzman olan, yani lenf bezleri ve tiroid konusunda uzman olan bir hocamızı yönlendirelim. E, Cerrahpaşa'da Serkan Teksöz'ü yönlendirdiler beni. Ben de Cerrahpaşa'daki hocamıza gittim. Hocam, e, hoca şunu söyledi. Şimdi ben dedi şu an dedi görmüyorum lenf bezlerinde bir şey. Ama açtığım zaman dedi oradaki gördüğüm, eğer dedi hani tiroidin dışında lenf bezlerine sıçrama varsa dedi hepsini alırım, tertemiz çıkarırım dedi. Şimdi iki seçenek belirdi. Ya Orçun Hoca'yı seçecektim, tek bir cerrahi operasyon, ya da Serkan Hoca'yı seçecektim. Açtığı zaman lenflerle ilgili bir şey olduğu zaman hoca temizlesin gitsin. Tabii ki benim için ikinci seçenek oldu ve e, Serkan Hocam tertemiz bir şekilde aldı gitti. E, tabii ki benim nefes borum diğer insanlara göre, yani küçük çocuklara göre bir nefes borusu ve o nefes borusunun oluşturduğu şeyle benim e, şeyim e, hasar gördü. Yani ben ameliyattan çıktığımda sesli, ses tellerim mükemmeldi. E, nefes alışım mükemmeldi ama işte o nefes borusuna benim alerjik bir şeyim olduğu için iki üç gün yani iki gün e, oksijenle e, o maskesiyle ancak nefes alabildim. Ve dik yapmak zorunda kaldım. Çünkü tükürüğüm boğazıma kaçıp tıkıyordu beni devamlı. Yani hani nefes alırken bile tıkanıyordum, düşünün. Nefes alamıyordum bir müddet. Benim için kabus dolu günler geçti öyle. Ama ben beni tanıyan arkadaşlarım bilir, ben zaten tükürüğünde boğulan bir kadınımdır normalde de. Bu hamileliğimde de birkaç kez başıma gelmiştir yani. Oluyor maalesef. Benim e, tabii benim gibi olan insanlarda olduğunu düşünüyorum. Neyse, bu konu benim için biraz sancılı geçti. E, sonrasında patolojiye yollandı orada alınan tiroidim. İşte kütlesi, çapı, bunlar araştırıldı. E, sonrasında bana hani e, yine atom alacağım söylendi. E, ben de atom için bir başvuruda bulundum. E, tabii ki bu süreç biraz daha uzadı benim için. Çünkü e, dediğim gibi bu sırada çok yoğundum, işlerim vardı, iş değişikliğim vardı. Bu sebeple atom hemen almadım açıkçası.